Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne mi yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars karakterlerinin bilgilendirici bir video çekeceğiz. Eski videonun bir tarz farklısı arkadaşlar ama aynı içerik bu arada. Arkadaşlar biraz profil resmini, kapak fotoğrafını biraz kötü yapmış olabilirim. Bundan dolayı hepinizden tekrar tekrar özür dilerim. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videoya geçmek için arkadaşlar tek bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olun ne olursunuz. O kadar video çekiyorum arkadaşlar. O kadar emek yapıyorum yani sizin için. Sırf sizin için arkadaşlar. Siz izleyin diye abone olmuyorsunuz, beyin kırıyorsunuz. Emeğin saygılığından kanalıma bir abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara hangi tarz içerikler çekeceğimi söyleyin, ben çekeyim. Arkadaşlar bir tane arkadaş önereceğim. Arkadaşımı önereceğim. Çok 41 aboneye geldi. İki tane. Biri kuzenim, biri arkadaşım arkadaşlar. Biri oyun mu diyorum ya. Evet, oyun haritası HD arkadaşlar. Birinin adı oyun haritası HD. Birinin adı neydi? Birinin adı GameStorm arkadaşlar ama siz bulamazsınız. Yine de söylüyorum adını. GameStorm arkadaşlar. Onun da kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim yani. Videoya geçelim. Arkadaşlar ben geldim ve 5459 kupayım ben bu arada arkadaşlar. 6000'de bana şey gelecek, 8 bit. Evet, ailemiz 6000'e gidecek arkadaşlar. O zaman şeylere geçelim. Arkadaşlar geldim. Şimdi ilk şeyimizden başlıyorum. Arkadaşlar Nani'nin kolunda bir tane kolye var gördüğünüz üzere, şöyle bir tane kolye var. Buradan da gözüküyor. Böyle bir tane kolye var arkadaşlar. Bu kolyenin aynısı arkadaşlar Pam'de de var. Pam teyze. Bakın tam kafasının aşağısında bir tane kolye var arkadaşlar. Tam şurada. Bir dakika. Tam burada arkadaşlar. Tam şurada. Papatya gibi arkadaşlar. Papatya gibi. Hem arkadaşlar ikisinin aynı kolye hem de ikisi üst üste birbirlerine. Pam Nani'nin yukarısında, Nani Pam'in aşağısında arkadaşlar. Daha önce zaten Bea ile Nani yan yana, ikisi de kardeş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani arkadaşlar ikisi, bu anne arkadaşlar. Bu da çocuk. Nani çocuk arkadaşlar. Nani çocuğu. Annesi buna küçükken vermiş bu kolyeye. Diğerine geç. Arkadaşlar diğer şeyimiz Spike. Efsane Spike arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Kaktüs arkadaşlar. Kendisi bir kaktüs karakter. Ve arkadaşlar onun gözleri, ağzı açık yani. Gözü falan yok arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun yani yüzüne benzeyen bir tane daha karakteri var. Onu göstereyim. Arkadaşlar benzeyen, onun yüzüne benzeyen El Primo'nun yüzü arkadaşlar bana göre. Bana göre arkadaşlar El Primo'nun yüzü yani. İkiz kardeşler mi bilmiyorum. Bu ağır siklet. O ağır siklet de herhalde yok. O dövüşçüydü arkadaşlar. El Primo benim. 7 seviye bu arada. Aksesuarım da var. Arkadaşlar hesabımı maksimum için aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer bonusa geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Mr. P. Mr. P'nin arkadaşlar kaşını bak görüyorsunuz arkadaşlar. Tam şurada bir tane kaşı var arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane kaşı var ya Mr. P'nin. Şurada gördüğünüz üzere. Ondan bir tane daha karakterde var mı diyeceğim. Karakterde yok arkadaşlar. Bir tane oyunda var arkadaşlar. Onu göstereyim. Büyük oyunda arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kuru kafa var da bir tarafta. Onun kaşı Mr. P'nin kaşıyla aynı arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bir tane daha var. Mr. P'nin tam elinde arkadaşlar bir tane işaret var. I, I diye arkadaşlar. Düz bir tane iki tane çizgi var arkadaşlar. Elinde gördüğünüz şu anda eline bakın arkadaşlar, orada görürsünüz. Bir de arkadaşlar o işaretin aynısı arkadaşlar Leon'da da var. Leon'un tam arka kuyruğunun orada arkadaşlar. Tam orada. Tam kuyruğunun arkasında. Tam sırtının aşağısında arkadaşlar, poposunda. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam poposunda. Orada. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Bye.